Doğa ve yeşilin bol olduğu bu kafeye gelenler fiyatları görünce çok çok fena şaşırıyor. Bu haberi Kütahya'da duymayan kalmasın, paylaşınız, teşekkür ederiz. Kütahya Zeryan Caddesi, şehitlik altında bulunan doğa ve yeşilin bol olduğu Şenvadi kafeye gelenler Osmanlı Menengiç Dibek kahvesini on T L'ye, küçük değil büyük çay bardağında çayı beş T L olduğunu ve Kütahya'daki tüm kafelerden daha ucuza içen şaşırıyor. Adil Türk, Kütahya'daki tüm kafelerde içtiğimiz çayı ve kafeyi burada doğa ve yeşilin bol olduğu Şenvadi kafede bir fincan kahveyi on T L, bir büyük bardak çayı beş T L olduğunu görünce içtim. Bundan sonra benim mekanım Kütahya'da Şenvadi Kafe dedi. Adil Türk, Kütahya'da bulunan tüm kafelerde çayı kahveyi pahalıya içmek istemeyen Kütahya halkının, gençlerin kesinlikle mutlaka bir kere her gün gece saat on ikiye kadar açık olan Şenvadi Kafe'ye gelip görmelerini özellikle istedi. Adil Türk ayrıca şunları söyledi.
Böyle bir yere ilk defa geldim. Doğa ortamında huzuru bulmak için. Böyle bir yerde bardağın büyük olması sıfatıyla beş liraya çay içilebiliyor. Diğer kahveler bir kahveyi bile on lira içebiliyorsa. İyi ki gelmişim diyorum. Bu ortamda Kütahya'da daha ben başka bir yere tasavvur edemiyordum. Böyle bir yerin olabileceğini, huzur bulabileceğimi ihtimal vermiyordum. Burası Şen Kafe diye bir yer. İyi ki gelmişim diyorum. Tesadüf de olsa müstecir arkadaşımızla tanıştık. Şen Kafe diye Ali Şen'miş. Tüm Kütahyalı hemşerilerimi ben buraya davet ediyorum. Bir gelin, görün. Daha sonra memnun kalmamamın şansında şartıyla yine de tercihleri size bırakacağım. Ama ben şunu tüm samimiyetimle diyorum, bir şaşkınlık içerisindeyim. Böyle bir yerin olacağını ihtimal vermiyordum.